Organik trafiğe sahip olmayan, sadece bağlantı satışı için kurulmuş web sitelerine paravan siteler denir. Paravan siteler, sahte haber siteleri, dizine ekleme siteleri, firma siteleri olabilir. Spam ve zararlı backlinkler genelde satın alınan ve web sitenizin SEO çalışmalarına uzun vadede zarar veren backlink paketleri, ücretsiz bazı SEO araçları yüzünden meydana gelir. Aynı zamanda sizin rızanız dışında gerçekleştirilen hacklinkler yüzünden bazı +18 içerik yayınlayan siteler ya da legal olmayan çeşitli şans oyunları sitelerinden bağlantılar elde etmiş olursunuz. SEO Temel üzerinden satın alınan spam backlink temizliği sayesinde Google, web sayfalarınızı sıralarken bu bağlantıları görmezden gelir. Böylece spam bağlantılar SEO çalışmalarınıza zarar veremez. Zararlı backlink çalışması ile sitenize bağlantı veren tüm alan adları tek bir tabloda toparlanır. Sitelerin IP adresleri, konumu, verdiği bağlantı sayıları bu tabloda yer alır. Daha sonrasında web siteleri tek tek kontrol edilir. SEO çalışmalarınıza zarar veren ve sitenize bağlantı veren alan adları spam site olarak işaretlenir. Eğer SEO çalışmalarınızı doğrudan olumsuz etkileyen bağlantılara sahip alan adları varsa, bu siteler zararlı backlink olarak işaretlenir. Zarar vermeyen bağlantılara sahip siteler, engellenmedi ifadesiyle işaretlenir. Tüm bu analizler tamamlandıktan sonra size rapor dosyası, disavow çıktısı ve sitenizin SEO çalışmalarını olumsuz etkileyen bağlantı tablosu teslim edilir. Tek bir tıklama ile disavow dosyasının nasıl yükleneceği gösterilir. Bu çalışma sayesinde sitenize zarar veren backlinklerden kurtulmuş olursunuz.